Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Geldik 25. dersimize Traversal projesinde. Şimdi bu derste ne yapacağız? Bu derste yorum yapma işlemi gerçekleştireceğiz. Yorum yapma işleminde bakın biz burada şöyle bir yapı kurmuştuk. Hemen comment tablosunu bir açalım. Edit top 200 row dedim. Şimdi comment tablosu içerisinde biz comment'in username'ini, yani kullanıcı ismini text olarak tutuyorduk. Şimdi ben burada eğer ki ilerleyen derslerde, eğer ki değil aslında identity kullanacağız zaten. Identity kullanırsak ya da identity kullandığımız zaman ben burada bunu identity ile ilişkilendirebilirim veya identity'ye bağlı olarak gelecek user'ın değerini alabilirim. Şimdi identity nedir? Onu zaten ilerleyen derslerde detaylı bir şekilde göreceğiz. Identity, böyle kısaca özetlemek gerekirse bizim MVC ve Core için çok daha güvenli bir şekilde login ve authentication işlemleri yapmamızı sağlayan, authorize, rolleme gibi işlemler de buna dahil. İki adımlı doğrulama, işte mail doğrulaması, ondan sonra telefon üzerinden doğrulama gibi işlemlerin tamamını yapmamıza olanak sağlayan bir kütüphane. Şimdi biz burada login işlemi devreye girdiği zaman identity kütüphanesini kullanacağız. Ama yorumları ben yine bu tabloya kaydettireceğim. Peki user tablosuyla, yani işte kullanıcı tablosuyla identity tablosu ilişkili olacak mı? Ben ilişki düşünmüyorum. Onun yerine daha farklı bir yöntem var aklımda. Sisteme otantik olan kullanıcının sadece adını aldırıp bu adı buraya kaydettirebiliriz gibi böyle bir fikrim var. Bakalım duruma göre onu konuşuyor oluruz. Şimdi ne yapacağım? Visual Studio'ya döndüm. Solution Explorer'a geldim. Ardından şimdi benim amacım burada şu: yorum yapma işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Bakın burada comment, your name ve mail diye 3 tane alan var. Gelin beraber burayı doldurmaya çalışalım. Şimdi burayı kapattım. Destination Details'a geldim. Destination Details'ın içerisinde add comment isminde bir tane benim comment ekleme alanım var. Nerede bu? Muhtemelen comment'in içinde. Bakın burada add comment kısmı. Bunun bir de tabi default alanı da mutlaka vardır. Hemen beraber bir de default alanına gidelim bunun. Şöyle Destination Controller açık kalsın. Şurası tamam. View'e geldim. Buradan add comment'e geldim ve default sayfası içerisinde add comment kısmı burada mevcut. Leave a reply yazıyor. Ben buraya bir yorum bırakın olarak değiştirmiş olalım. Sonra your email address will be not be published, required fields are marked diyelim. İşaretli alanları doldurmanız gerekmektedir diyelim.
Ardından şimdi form action kısmı şu anda boş. Onu dolduracağız. Yalnız bunu hemen şöyle destination controller'ı, bir dakika, neredeydi? Ha, burada, tamam. Invoke tarafında. Şimdi ben invoke tarafında burada bir ekleme işlemi gerçekleştireceğim. Ama bu ekleme işlemi nasıl olacak? Birazdan görüyor olacağız zaten. Şimdi add comment alanının tekrar default kısmına geldim. Default kısmına baktığım zaman beni burada karşılayan kısım. Öncelikle şu form action'daki şu alanı kaldırıyorum. Form action'da diyeze gerek yok. Direkt metot post olarak çalışsın. Placeholder kısmında şuraya yorumunuz diyelim. Buraya yorum gelsin. Name kısmında bize ne karşılamalı? Comment content karşılamalı. Burası şöyle comment content olsun. Daha sonra hemen altına bizi ne karşılıyor? Your name karşılıyor. Şimdi your name kısmına gerek olacak mı? Aslında olmayacak. Biz bunu zaten arka tarafta alacağız ama şimdilik identity kullanana kadar buradan alalım. Mesela adınız, soyadınız diyelim. Adınız, soyadınız demiş olalım. Burada da ne olarak gelmesi gerekiyor? Comment user. Comment user olarak gelmesi gerekiyor. SQL'e döndüm. Şimdi burada bir mail adresi formatı var ama biz mail adresini zaten burada kullanmayacağız. Peki SQL'de ne alabilirim? Şimdi tarih kalıyor geriye. Ondan sonra content alanı kalıyor, state kalıyor ve destination ID değeri kalıyor. Ben mesela destination ID'yi de şimdi statik olarak vereceğim. Birazdan bunu da dinamik olarak, dinamik formatta yazacağım. İşte input type'ı text yapalım. İşte name'i destination ID olsun. İlk önce bir bakalım benim gönderdiğim ID geliyor mu buraya? İşte destinasyon ID diyelim buraya da. Tamamdır. Destination ID de buraya yazılmış oldu. Post comment yerine yorum yap olsun. Şöyle yorum yap diye bir buton eklemiş olduk. Güzel. Form metot post olduğu zaman çalışacak bir yorum alanı. Şimdi invoke metodu içerisinde benim burada HTTP get ve HTTP post attribute'lerini kullanabiliyor muyum? Önce beraber bir buna bakalım. Tabi yorum yapma işlemi neye bağlı olacak? Comment Manager'a bağlı olacak. Business katmanını açtım. Concrete içerisinde. Hadi gelin Comment Manager'ı burada çağıralım. Comment Manager ctrl nokta dedim. Ardından şunu seçtim. Boşluk Comment Manager eşittir new Comment Manager. Parantez açtım. New Entity Framework Comment dal ctrl nokta dedim. Bunu seçtim. Parantezimi açıp kapayıp noktalı virgülümü koydum. Bu şekilde.
Daha sonra benim burada ne demem gerekiyor? Şimdi benim dışarıdan bir kere bir parametre almam gerekecek. Ama bu invoke metoduyla zaten istediğim formatta olacak mı olmayacak mı beraber görelim istiyorum. Sonra bunu başka bir şeye taşıyacağız. Onu da göstereceğim. Mesela burası HTTP get, işte burası HTTP post, ondan sonra public, işte IView component result, yine aynı şekilde bir invoke metodu tanımlıyorum. Süslü parantezimi açtım, alta indim. Return view dedim. Burada da view döndürsün. Şimdi hata fırlatıyor. Çünkü aynı türde parametreleri aldı diyor burası. Burayı böyle kullanamazsın diyor. O zaman sen şöyle dışarıdan string değil de comment sınıfından ctrl nokta dedim. Hangi comment olacak bu? Bir saniye. Comment ctrl nokta dedim. Bana burada entity'deki comment gerekiyor. Entity layer nokta concrete nokta comment. Heh, bana bu comment gerekiyor. Buradan işte bir p parametresi türet. Ardından bu p parametresine göre işlem yapacağım. Comment manager nokta nokta t add parantez içinde p'den gelen değeri ekle ve return view değil. Şimdi return redirect to action çalışır mı burada? Bu bir redirect to action diye zaten bir komut burada çıkmıyor. Çünkü bu bir partial değil. Peki tek başına return view çalışır mı? Tamam, return view dedim. Noktalı virgülümü koydum. Görüntüleyelim bakalım çalışacak mı? Return view kısmı. Şimdi Command Manager'da TE'de sağ tuşa tıkladım. Go to definition dedim. TE'nin de hemen içini dolduralım şöyle. Alt tire comment dal nokta. Bana burada ne gerekiyor? Insert gerekiyor. Çünkü bir ekleme işlemi yapacağım. T'den gelen değeri eklesin. Güzel. Şimdi tekrar add comment'e döndüm. Burada bir de benim dışarıdan alacağım iki tane değer olacak. Biri comment date, biri comment state olacak. Şöyle yapalım. Parametre nokta comment date eşittir convert nokta to date time parantez içerisinde date time nokta now nokta to short date string, kısa tarihi alsın. Burada noktalı virgülünü koydum. Güzel. Sonra parametre nokta bir de ne lazım? Destination ID değil de state lazım. Comment state eşittir true olarak gelsin veya false, size kalmış bu durum. Güzel. Bunları almış olduk. Şimdi peki çalışacak mı? Denemem gerekiyor. Şimdi Destination Controller'a geldim. Index'e sağ tuş go to view dedim. Ardından buradan bir uygulamayı ayağa kaldıralım. Bir bakalım sadece yorum yaptığımız zaman bir hata dönüyor mu? Yoksa istediğimiz sonucu elde edebilecek miyiz? Çok kolay bir şekilde ki beraber görelim. Şimdi ben mesela şöyle ben 2 numaraya tıkladım. 2 numaraya tıkladığım zaman zaten şimdi sen diyor bunu Invoke asenkronik olarak çağırman gerekiyor diyor veya böyle hemen bir invoke asenkronik olarak revize edelim burayı. Beraber bir görelim. Invoke. Bir saniye. Nereye invoke asenkronik olarak çağırmamız gerekiyor? Invoke. Şimdi add comment must have birden fazla metot ismi var burada. Şimdi ben burada gelip işte asenkronik bir metot olarak değiştirsem ya da ne kullansam, tag helper kullansam view tarafında yine de böyle tam olarak istediğim sonucu elde edemeyeceğim. Yine hatalar fırlatacak bana. O zaman benim burada ne kullanmam gerekiyor? Benim burada o zaman Ajax kullanmam gerekecek ve Ajax'a giriş yapma ihtiyacı doğacak. Neden? Çünkü istediğim formatta oluşturabilmem için benim bu işlemi o zaman Ajax kullanma ihtiyacı doğacak. O zaman ne yapacağız? Controller tarafına gideceğiz. Invoke'dan çıkacağız. Yani ben bu Ajax işlemlerini burada oluşturmayacağım. Bu kısmı, add comment kısmını bir ne olarak kullanacağım? Partial olarak kullanacağım. Artık view component olarak kullanmayacağım. Ve o partial üzerinden işlemlerimi gerçekleştiriyor olacağım. Bunu sadece ekleme işlemi için yapacağız. Çünkü aynı sayfada hem farklı tablolardan veri çekiyoruz hem de üstüne bir de post işlemi gerçekleştiriyoruz. O zaman devreye Ajax girecek. Hadi gelin Ajax kısmına başlayalım. Şimdi Ajax için ilk önce Solution Explorer kısmına geliyorum. Ajax'ta Partial View kullanacağım. Partial üzerinden ilerleyeceğim. Şöyle Entity, pardon, Traversal Core Proje UI tarafına geldim. Controller'a geldim. Şimdi bunu mesela Destination Controller'ın içinde değil de hemen yeni bir tane controller tanımlayacağım. Onun içinde oluşturacağım. Bu arkadaşlar boş bir controller olsun. İsmi de comment olsun şöyle. Comment demiş olalım. Ardından şu biri sildim. Ekle dedim. Ve comment controller uygulamanın bu kısmına eklenmiş oldu. Güzel. Şimdi ben burada IActionResult kullanmayacağım. Partial View Result kullanacağım. Partial View Result'ta ismi add comment olsun. Add comment isminde bir tane partial eklemiş olalım. Return geriye partial view döndüreceksin sen. Güzel. Burası HTTP get attribute'üyle beraber çalışacak. Ondan sonra burada bir köşeli parantez daha açtım. Burası da HTTP post ile çalışacak. İndim alta. Şuraya geldim, olduğu gibi kopyaladım ve şöyle şuraya yapıştırdım. Şimdi ikinci comment'in ne yapması gerekiyor? Bir şöyle comment diyelim, ctrl nokta entity layer ile beraber kullanılması gerekiyor. Comment'ten de bir p parametresi türetmiş olalım. Sonra Üst tarafta Comment Manager'dan hemen şöyle Comment Manager'dan ctrl nokta ile bir nesne türetmiş olalım. Ctrl boşluk yaptım. Niye gelmedi? Comment Manager eşittir New Comment Manager New Entity Framework Comment Dal. Ardından şurada ctrl nokta ve sonra noktalı virgülümü ekledim. Güzel. Burası da tamamlanmış oldu. Sonra ne diyeceğim? Sonra sen diyeceğim. Aslında şurada bizim add comment kısmı nerede? Şuradaki işlemleri yapacaksın sadece. Şunu geldim şöyle kopyaladım. Kopyaladım, bu değeri geldim. Şuraya yapıştırmış oldum. Şunu sildim. Return view değil, return ne döndürecek? Partial view döndürecek bize geriye. Güzel. Bu şekilde comment üzerinde işlemlerimizi yapmış olacağız. Şimdi add comment'e sağ tuşa tıklıyorum. Buraya bir view eklemem gerekiyor. Bu bir partial view olacak. Şöyle add view dedim. Bir razor view ve bu bir partial olacak. İsmi de add comment olsun mu? Olsun. Aynı ismi vermiş olalım. Add comment ismindeki sayfam oluşsun. Bir bakalım. Şimdi bekliyorum gelmesini. Bu kısım gelsin. Deneyeceğiz. Bakalım add comment kısmı istediğimiz gibi çalışacak mı? Şimdi ben geldim, şurayı sildim. Burayı sildikten sonra şimdi ben burada add comment kısmında ilk olarak aslında ilk olarak kısmına gerek var mı? Şimdi şöyle yapalım. İlk olarak kısmına gerek yok. Default tarafına geldim. Default tarafında Ctrl A dedim. Ctrl C dedim. Burayı kopyaladım. Bunu geldim. Şöyle şuraya yapıştırdım. Bir de bunun en altına şöyle küçük bir script kodu var arkadaşlar. Bu script kodu Ajax'ın çalışması için gerekli. Şunu geldim şuraya yapıştırdım. Buradan alabilirsiniz, yazabilirsiniz. Yani yazılacağını düşünüyorum. Videonun altına unutmazsam videoyu yüklerken bırakıyor olacağım bu kısımda. Tamam, süper. Bunda da bir problem yok. Şimdi tabii burada hata fırlatır şu anda. Yalnız yine şeyden dolayı hata fırlatır. Şöyle add comment'e gelelim. Add comment içerisinde şu kısmı geldim. Açıklama satırı haline getirdim. Şurada şunu açıklama satırı yaptım. Şurayı da açıklama satırı yaptım. Invoke metodu sadece şimdi kendi içerisinde kalsın. Onu çağıracağız. Artık biz alt add comment'i çağırmayacağız. Neyi çağıracağız? Hemen destination details'a geliyorum. Ben burada alt add comment'i değil. Burası da invoke asynchronic olmayacak. Comment nokta comment pardon, component değil de ne olarak çağırmam gerekiyor? Partial asynchrony'yi HTML ile miydi? HTML nokta, aynen, partial asynchronic. Peki bu partial nerede? Bu partial hemen bir bakalım nerede olduğuna. Şöyle geldim. Başına bir tilde, sonra slash, slash'tan sonra views klasöründe yer alan, slash views içerisinde yer alan, nerede view'de, comment Şöyle comment'in içinde yer alan slash add comment sayfası üzerine gelsin. Sonra da nokta cshtml'i eklemiş olalım. Güzel. Bu şekilde bunu çağıracağız ve bunun üzerinden işlemlerimizi gerçekleştirmeye çalışacağız. Şimdi index üzerine geldim. Tekrar sağ tuşa tıkladım. Tarayıcı üzerinde göster dedim. Bir görüntüleyelim bakalım. Burada bizim destination index sayfası üzerinde verilerimiz geliyor mu beraber görelim. Şimdi geldim şöyle şuraya tıkladım. Bakın bir problem yok. Gayet sorunsuz bir şekilde yorum bırakın kısmı gelmiş oldu. Şimdi yorum bırakma işleminde mesela şöyle bir işlem var. Ben şimdi bir şey göstereceğim size öncelikle. Şimdi add comment alanında normalde return partial view dedik ya. Şimdi burada return işte redirect to action deyip ondan sonra bir yere yönlendirme yapma konusunda bana istediğim sonucu vermiyor. Çünkü diyor sen bunu böyle kullanamazsın. Mesela buraya geldim, bir şey daha ekledim, yine kullanamazsın. Sebebi şu: sen diyor partial view döndürüyorsan o zaman, yani partial view oluşturduysan dönüş tipinde partial view olmalı. Peki ben burada partial view üzerinden bir ekleme işlemi gerçekleştirebilir miyim? Return partial view dedim. Onu bir deneyelim mi beraber? Yani ben burada şöyle tekrar index üzerinden çalıştırayım. Çünkü sayfada değişiklikler yaptım. Bir görüntüleyelim bakalım. Ben şu anda partial view üzerine bir ekleme işlemi gerçekleştirebiliyor muyum? Bir buna bakalım. Şimdi şöyle tıkladım. Tıkladıktan sonra geldim. İşte yorumunuz kısmına şöyle bir şeyler yazdım. Adınız BBBB, Destination ID 2 olsun. Yorum yapa tıkladım. Şimdi yorum yapa tıkladığım zaman Destination Details'te zaten bunu almadı. Hemen SQL'e bakıyorum. Kaydettiği bir şey var mı? Execute SQL dedim. Bunu da kaydetmedi. Çünkü istediğim formatta şu anda çalışmadı. Null dönen alanlar var. Execute asynchronous ile beraber bana burada bir hata fırlattı. Yani ben burada add comment kısmında şu anda neredeydi bizim add comment alanımızda? Form method. Bakın form method post olmasına rağmen istediğim sonucu bana getirmiyor. Şimdi ben burada istediğim sonucu elde edebilmek için, çünkü bir de şurada şöyle bir olay var. Tekrar return partial view döndürüyor. Ondan dolayı istediğim sonucu alamıyorum. Şimdi benim burada bir şekilde yorumu yaptırmam gerekiyor. Bunu yaptırabilmek için benim ihtiyacım olan şey Ajax olacak. Peki Ajax'a ben bu derste girmeyeceğim. Şöyle bir son işlem yapalım. Şimdi bizim burada view içerisinde comment'te add comment diye bir alanımız vardı. Hatırlıyor musunuz? Pardon, view component'te, özür dilerim. Şimdi add comment diye bizim bir sınıfımız var. Ben bu sınıfı siliyorum artık. Buna ihtiyacım yok. Aynı şekilde bir de nereden silelim? View'e geldim. Burada shared'a geldim. Component'teki add comment'i bunu da böyle kaldırmış olalım. Çünkü bunlara ihtiyacımız kalmadı. Biz yorum yapma işlemini Ajax üzerinden gerçekleştireceğiz. Ondan dolayı bunlar şu an bizim için gerekli değil. Bu şekilde olacak yapı.
Yani burada yapıyı kurduk. Gelecek derste bunu Ajax'a bağlayacağız. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz.